Merhaba arkadaşlar, ismim Mehmet Ertuğrul, Medyateji'nin kurucusuyum. Bu podcast yayınımızda e-ticarette altyapı seçimi ve bu altyapıyı seçerken dikkat edilmesi gereken konuları anlatacağım. Hazır ve açık kaynak kodlu yazılımları ele alacağımız bu yayınımızda hazır paketlerin sunduğu sunucu ve hosting hizmeti, yani kendi içlerinde barındırma ve bu kısımlara erişememe gibi bir dezavantajımız varken açık kaynak kodlu yazılımda bu tamamen sizin tarafınıza bırakılan dosyaları tamamına erişebildiğiniz bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu avantajla dezavantaj tartışılabilir. Hazır paketler bu dosyaları paylaşmadığı gibi kendi güvenliklerini kendileri alıyorlar. Açık kaynak kodlu yazılımlarda ise bu durumu tamamen kontrol altına almak açık kaynak kodlu kullanan kişiye ait. Bu şuna işaret ediyor. Günümüzde forum sitelerinde açık kaynak kodlu yazılımda genellikle güvenlik sorunu WordPress'te kaynaklanıyor diyorlar. Biz de genelde ajans olarak eticaret sitelerimizi WordPress altyapısıyla, yani WooCommerce'la yapıyoruz. Burada WooCommerce'ın öne çıkan özellikleri tabii ki tasarımı, tema kullanımı, dizaynı, arka planda yaptığınız pek çok gelişimler. Bu bizi WooCommerce kullanmaya itiyor. Hazır eticaret paketlerinde ise tema kullanımı standarttır. Ama bugün bir temada düzenleme yapmak istiyorsanız bunun için ekstra bir bedel ödemeye ve bunun için gerekli bazı teknik olarak süreçler geçirmeye ihtiyacınız var. Açık kaynak kodlu yazılımlarda dezavantaj olarak baktığımız konuların birinde güvenlik geliyor arkadaşlar. Eğer bu web sitesini kendiniz yapmak istiyorsanız ve herhangi bir hosting sunucu güvenliği açısından bilginiz yoksa maalesef sitenizin hacklenmesi her an söz konusu olabilir. Hacklenmek WordPress'e hacklemek değil, WordPress'in açığını kullanarak sunucunuza erişmek. Çünkü WordPress'in kaynak kodları zaten açık ve kırılması imkansız. Çünkü binlerce yazılımcı tarafından geliştiriliyor bu platform. Siz bu WordPress altyapısını kurarken yeterli güvenlik önlemleri almazsanız sitenizin testlerini yapan bazı hackerlar da çok rahatlıkla bazı bilgilere erişebilirler. Yedeğini almadığınız sürece, altyapınızı kolaylıkla kolay şifrelerle yaptığınız sürece sorun olması kaçınılmazdır.
Ele alacağımız konuların bir tanesi de arkadaşlar açık kaynak kodlu yazılımların ve hazır kaynak kodlu hazır yazılımların bir tanesi arasındaki fark şu. Hazır yazılımların bugün bedelini ödeyerek yarın ürün satmaya başlayabileceğiniz yerler olması. Yani bir hazır eticaret paketimiz var. Bugün ürün tasarım açısından ürün ekleme, işte standart temalar, mobil tarafındaki standart temalar açısından bugün parasını ödeyip 10 tane ürününüz varsa ürünlerinizi girip sanal posunuzu entegre edip WhatsApp'ınıza numaranızı yazıp işte gerekli yerleri doldurup hatta birkaç saatte bile, çok böyle ultra bilginiz varsa birkaç saatte bile sitenizi hazırlayabilirsiniz. Açık kaynaklarda WordPress ve woocommerce tarafında ise tamamen modüller üzerinden, kurulum üzerinden gittiği için bu ortalama 3 ila 5 günü, hatta 10-15 günü tasarım açısına vurduğumuzda alabilir. Tabii ki bu hazır paketlerde de özel bir tasarım isterseniz firmanın yoğunluğuna göre 1,5-2 ayları 45 günleri bulan günler size söyleyeceklerdir. Çünkü hazır bir paketi satmak başka, size özel tasarım yapmak her zaman başkadır. O yüzden de tercih meselesinde hazır paketler özel tasarım istediğinizde 40-45 günlere varan 15 günden başlayıp 45 güne kadar diyelim. Şimdi orada da arkadaşlarımız, dostlarımız var. Yanlış anlaşılmasın. 15 ile 45 gün arasında sürebilirken açık kaynak kodlu yazılımlarda ise en fazla bir hafta 10 gün içerisinde sizin istediğiniz tasarım işlenmiş oluyor. En azından bizim ajans olarak yaptığımız bunlar. Eticaret altyapısı seçerken dikkat etmemiz gereken konular aslında bunlar. Açık kaynak kodlu yazılımlar her zaman güvenlik açısından güvenliğini aldığınız konu aldıkça, yani açık kaynak kodlu yazılımların güvenliğini aldıkça her zaman size alternatif olarak bir sürü işlev sunacaktır. Bugün bir Facebook sadece açık kaynak kodlu yazılım, mesela woocommerce özel eklenti geliştiriyor. Dolayısıyla Facebook üzerinden satış yapan, Instagram üzerinden satış yapan bir işletmeyseniz bu eklentiyi kullanmak sizin yararınıza. Çünkü direkt kendi tarafından geliştirilen ve Facebook'un istediği güncellemeler doğrultusunda geliştirilen bir eklenti. Aynı şekilde Google'ın WordPress ve woocommerce için kendine özel eklentisi var. Bugün bir Google Analytics kuracaksanız ve bugün Search Console'a site haritalarını ekleyecekseniz Google'ın bu eklentisiyle çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Fakat hazır paketlerde bunların tamamı yine yapabiliyorsunuz. Fakat birkaç tane yere kod yerleştirerek, birkaç tane yerden kod numara alarak yapabiliyorsunuz.
Tabii bu platformdaki geliştirmelerde çabası çok iyi biliyorum ki WhatsApp hattının web sitelerine entegre edilmesi, yani siparişlerin WhatsApp üzerine döküldüğü yıllarda biz yine açık kaynak kodlu yazılımlar kullanırken hazır eticaret paketleri WhatsApp konusunda birkaç ay geç kaldılar. Çünkü güncellemeleri biraz uzun sürdü. Bugün baktığımızda sadece aklıma gelen bir örnek şu anda. Sektör sürekli değişiyor, eticaret sektörü. Açık kaynaklar dünyaca ünlü pek çok ülkede gelişmiş ticaretlerce kullanıldığı için dolayısıyla değişen teknolojik gelişmeler açık kaynak kodlu yazılımları daha hızlı entegre ediliyor. Hazır eticaret paketlerinde ise yazılım firmasının yazılım ekibi, yazılım kadrosu ve bu teknolojik gelişmeleri takip ettiği ile alakalı bir bekleyiş söz konusu olacaktır. Evet, bir firmanın 50 tane çalışanı var, yazılımcısı ve sektörünü işte birkaç tane yerde Ar-Ge'siyle birkaç tane yerde yurt dışında bu çalışmaları takip etse de açık kaynak kodlu yazılımlar binlerce, yüzlerce yazılımcısı tarafından geliştirildiği için hem güvenlik hem de sektörün değişimi açısından işte eklentilerin her biri bir kişiye ait değil, her biri farklı farklı kişiler üzerinden geliştirildiği için dolayısıyla bugün şöyle söyleyeyim, bir kargo entegrasyonu farklı bir firma tarafından yapılıyor. Bu adamlar sadece kargo entegrasyonu alakalı çalışıyorlar. Canlı destek modülü, canlı destek modülü ile ilgili farklı bir firmadan hizmet alıyorsunuz, modül alıyorsunuz ve sadece canlı desteği nasıl geliştirirle alakalı bu insanlar gelişme yapıyorlar. Yani amaç sadece burada evet bir canlı destek var, koy oradan soru yapsın değil. Arka taraftaki raporlama, insanların işte robotik kodlama gibi insanlara, kullanıcılara, site kullanıcılarınıza verdiği cevapların hızlılığı açısından bile çok titizlikle ele alıp bu konuları sizlere sunuyorlar. Dolayısıyla bu hazır ve özel yazılımlar sadece firmanın hazır eticaret paketlerini satan firmanın gelişimi, hazır eticaret paketlerini satan firmaların sektöre bakışı ve yapacağı güncellemelerle mahkumiyet bırakırken açık kaynak kodlu yazılımlar daha güncel, daha birbirinden bağımsız. Bugün canınız bir eklentide sıkılsa ertesi gün başka bir eklentiyi test edip yayına alabileceğiniz alternatifi oldukça bol olan bir sektör olarak karşımıza çıkıyor. Eticaret altyapınız ne olursa olsun kendi güvenliğinizi, kendi sorumluluğunuzu almadığınız sürece her zaman ben çok iyi biliyorum ki bugün günümüzde eticaret firmalarından, büyük eticaret firmalarından bir firma yıllar önce bir kesintiyle günlerce ya hatta günlerce demeyeyim abartılı olur, yaklaşık 8-9 saat kapalı kaldı ve bütün sistemdeki, sunucudaki bütün web siteleri kapalı kaldı. Kapalı kalması şu demek: yaptığınız reklamlar, harcadığınız bütçeler, insanların bu tıkladığı, hem reklam harcıyorsunuz, bütçe harcıyorsunuz, hem insanlar sitenize tıklıyor, siteleriniz açılmıyor. Böyle sıkıntılar da meydana gelebiliyor. Tabii ki de şu değil arkadaşlar. Bütün web siteler her yerde sorun çıkabilir. Açık kaynak kodlu da çıkacaktır. Hazır eticaret paketlerine çıkacaktır. Sonuçta kodlamalarla ve binlerce kod satırının bir araya gelmesiyle bu siteler meydana çıkıyor. Dolayısıyla bir eticaret sitesine başlarken benim eticaret sitem mutlaka çok güvenli olacak, %100 şey yapılacak, %100 güvenli, %100 çökmeyen bir altyapı olacak diye size birisi satıyorsa inanmayın. Çünkü böyle bir sistem yok. Bugün Cumhurbaşkanlığından tutun da Beyaz Saray'ın sitesi bile hacklenebiliyor. Bu tabii ki sizde bıraktığı hasara göre değişebilen şeyler. Bu kısmı üstü kapalı geçeyim. Güvenlik konusunda daha sonra aldığım notlarda ayrı bir podcast yayınım olacak. Eticaret altyapısı seçilmesi ve dikkat edilmesi gerekenleri bugün anlattım sizlere. Bize yorumlarda ve mesaj kısmında web sitemize Google'a Medyateji yazarak web sitemizin canlı destek bölümünden bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızın hepsi aktif, hepsi arkadaşlarımız tarafından sürekli kontrol ediliyor. Konuşmamızı, anlatmamızı istediğiniz konular varsa da mutlaka belirtin. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.